Hayat boyu kullanabileceğiniz ücretsiz bir Photoshop programı olsa ne derdiniz? Ama artık mevcut. Şu an reklam ya da işbirliğim yok ama duyuruyu hemen sizlerle paylaşmak istedim. Affinity Canva ile beraber artık arkadaşlar ücretsiz oldu. İndirip ister Mac bilgisayarlarınızda isterseniz Windows bilgisayarlarınızda kullanabilirsiniz. Photoshop benzeri, Adobe Illustrator benzeri ya da InDesign tarzı tasarımlar yapıyorsanız arkadaşlar Affinity'de hepsi mevcut. İster Mac isterseniz de Windows uyumlu olarak indirebilirsiniz. iPad versiyonu da yakın zamanda gelecek. Herhangi bir üyelik vesaire sizden istemiyor. Ücretsiz olarak direkt kurup indirebiliyorsunuz. Temel Photoshop bilginiz varsa ya da öğrenmek istiyorsanız neredeyse araçlar birebir aynısı ve hatta gereksiz bir sürü araç da kaldırılmış vaziyette. Benim çok hoşuma gitti. YouTube'da videolarını izliyordum. Sunumu görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü özellikle fotoğraf düzenlemede, tasarım yapmada kullanabileceğiniz kaliteli ücretsiz programlara ihtiyacımız vardı. Affinity Photo'da sanırım bunu bizler için karşılayacak program. Ben hemen Mac'e indirdim ve denedim. Gayet başarılı. Arayüzü Türkçe. Kolay bir şekilde indirip kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Alta linki bırakacağım ama dediğim gibi reklam ya da işbirliğim yok. Sadece sizler için heyecanlanıp bu ücretsiz programı hemen paylaşmak istedim. Eğer bu tarz bir programa ihtiyacı olan bir arkadaşın varsa bu videoyu ona göndermeyi unutma. O da faydalansın. Daha fazla faydalı bilgi için de beni takip edebilirsin.